Hazreti Mehdi Aleyhisselam İstanbul'dan çıkacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'dan çıkacağını gösteren pek çok bilgi verilmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Allah'ın izniyle Türkiye'den çıkacak ve fikri mücadelesini Türkiye'den yürütecektir. Mehdi Rum'dan, Türklerden ayrılmayacaktır. Çünkü eskiden Türkiye'ye Diyarı Rum deniliyordu. Bediüzzaman Hazretleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'dan çıkacağını söylemiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkacağı yer hakkında geçmişte bazı alimler kendi zamanlarının hilafet merkezi olan Irak, Şam, Kufe, Medine gibi şehirleri belirtmiştir. Ancak ahir zaman olaylarının vuku bulduğu yerle ilgili rivayetlerin ortak noktası bu olayların en son hilafet merkezinde gerçekleştiğidir. Son hilafet merkezi de İstanbul'dur. Bediüzzaman Hazretleri de bu hususu şöyle açıklar. Şimdi Hazreti Mehdi Aleyhisselam gibi şahıslar hakkındaki rivayetlerde farklı haberler olmasının sebebi ve sırrı şudur ki, hadisleri açıklayanlar hadis metinlerini kendi anlayışlarına ve ufuklarının genişliğine göre yorumlamışlardır. Mesela merkezi saltanat, yani hilafet merkezi o zamanlar Şam'da veya Medine'de olduğundan Hazreti Mehdi Aleyhisselam veya Süfyan'la ilgili olayların merkezi saltanat civarında olan Basra, Kufe, Şam gibi yerlerde gerçekleşeceğini zannederek hadisleri öyle yorumlamışlardır. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam bazı alimlerin söylediği gibi Mekke, Medine, Şam veya Basra'dan değil, İslam aleminin son merkezi olan İstanbul'dan çıkacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'un manevi fethini müjdelemiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Ey ümmet! Altı şey vardır ki onlar olmadan kıyamet kopmaz. Altıncısı Medine'nin şehrin fethi. Denildi ki hangi Medine, hangi şehir? Buyurdu ki Konstantiniye, İstanbul. Nuaym bin Hammad Ebu Cafer'den şöyle rivayet etmiştir. Zulmü ve zalimleri engelleyecek, ülkeler düzelecek, Cenab-ı Hak kendisine İstanbul'u manen fethettirecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kutsal emanetlerle çıkması İstanbul'dan çıkacağına işarettir.
Bilindiği gibi Mehdi Aleyhisselam mukaddes emanetlerle birlikte çıkacaktır ve bu mübarek emanetler de İstanbul'dadır. Abdullah bin Surefe'den rivayet edildi ki, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın beraberinde süslenmiş bir halde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bayrağı olacaktır. Alametlere gelince beraberinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin gömleği, kılıcı, sancağı bulunacaktır. O sancak ki Peygamberin vefatından bugüne kadar hiç açılmamıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından bugüne kadar hiç açılmayarak bin dört yüz yıldır muhafaza edilen sancak, Topkapı Sarayı'nda Kutsal Emanetler bölümünde Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde açılmayı beklemektedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bulunduğu yerde çok sayıda bayrak olacaktır. Konstantiniye'nin fethi sırasında sabah namazı için abdest alırken bir bayrak dikecek, deniz ikiye ayrılarak su kendiliğinden uzaklaşacak ve açılan yolu takip eden Hazreti Mehdi karşı kıyıya geçecektir. Sonra bir bayrak daha dikecek ve diyecek ki, ey insanlar, ibret alınız. Deniz Beni İsrail'e nasıl yol verdiyse bize de öylece yol verdi. Hadiste Mehdi Aleyhisselam'ın denizde kuru bir yol açılacağı söylenerek köprüye işaret edilmiş, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın doğduğu şehirden çıkıp köprüden geçerek İstanbul'a geleceği haber verilmiştir. Ayrıca hadiste Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bulunduğu yerde çok sayıda bayrak olacağı belirtilmiştir. Bilindiği gibi bugün İstanbul'un dört bir yanı bayraklarla süslüdür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine göre Hazreti Mehdi Aleyhisselam yaşadığımız bu dönemde geldi ve şu anda İstanbul'da. Şimdi mübarek şehir İstanbul, yüzyıllardır beklenen kutlu misafirinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuratına hazırlanıyor.